Börek mi poğaça mı karar veremeyeceğiniz, her katı ayrı lezzet patlaması yaşatan o efsane tarifi keşfetmeye hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, besin değerleri ve sağlık notları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Poğaçamızın hamuru için derin bir kaba ılık su, ılık süt, instant maya ve şekeri alarak başlıyoruz. Unutmayın, ılık su ve sütün mayayı uyandırması, hamurunuzun lezzet yolculuğunun ilk ve en kritik adımıdır. Maya ve şeker eriyince üzerine sıvı yağ, ayırdığımız bir yumurta akı ve bir tam yumurtayı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Yumurta sarısını poğaçaların üzerine sürmek için kenara ayırmayı ihmal etmeyin. Şimdi sıra un ve tuzda. Unu azar azar ve mutlaka eleyerek eklemelisiniz. Bu, hamurun topaklanmasını önler ve daha homojen bir yapı kazandırır. Tuzu da ekledikten sonra hamurumuz yoğunlaşana kadar spatula ile karıştırın. Ardından tezgaha alıp ele yapışmayan, olabildiğince yumuşak ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurun. Hamuru sabırla yoğurmak, gluten ağının gelişmesini sağlar ve poğaçanıza o eşsiz esnekliği ve yumuşacık dokuyu kazandırır. Ben bu tarifte yaklaşık 7 su bardağı un kullandım, ancak unun kalitesi farklılık gösterebileceği için kontrollü eklemekte fayda var. Hamuru sakız kıvamına gelinceye dek güzelce yoğurduktan sonra, hafifçe yağladığımız yoğurma kabına geri alıp, üzerini streç filmle kapatıyoruz. Sadece yarım saatlik mayalama süresi, mayanın optimal aktivitesi için yeterli olacak, hızlı ama etkili bir kabarma sağlayacak. Mayalanan hamuru kısa süre yoğurup gazını alıyoruz ve tezgah üzerine alıp dörde bölerek bezeler hazırlıyoruz. Hamurumuzun ne kadar iyi mayalandığını, bezeleri hazırlarken oluşan minik baloncuklardan anlayabilirsiniz. Bezelerden birini alıp altına ve üzerine bolca un serperek, oklava ile ince bir yufka şeklinde açıyoruz. Eğer hamur açmakta zorlanırsanız, bezeleri 15 dakika dinlendirerek gluteni gevşetebilir, işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Yufkaları açtıktan sonra, bu tarifin sırrı olan katmanları oluşturmaya geçiyoruz. Önceden eritip soğuttuğumuz tereyağını ilk yufkanın her yerine sürüyoruz. Eritilmiş tereyağının soğukluğu, katmanların pişerken ayrışmasını ve poğaçanızın dışının pul pul, içinin kat kat olmasını sağlayan sihirli dokunuş. Üzerine ikinci yufkayı kapatıp kenarlarından çekiştirerek eşitliyor ve bu yufkanın üzerine de bolca tereyağı sürüyoruz. İki yufkayı aynı anda nazikçe çekiştirerek biraz daha büyütüyor ve kare bir form veriyoruz. Daha sonra rulo şeklinde sıkıca sarıyoruz. Bu adımları diğer iki beze için de tekrarlayın. Hazırladığımız rulo hamurları bir tabağa alıp buzdolabında 20 dakika bekletiyoruz. Bu dinlenme, tereyağının donmasını ve katmanların daha belirgin olmasını sağlar. Buzdolabından çıkan hamurları tezgah üzerinde parmak uçlarımızla yassılaştırıp, yaklaşık 5 parmak kalınlığında dilimlere kesiyoruz. İç dokusuna baktığınızda daha şimdiden kat kat ayrıldığını göreceksiniz. Kesilen hamurları elimizle veya oklavayla hafifçe açıp ortadan ikiye kesiyor ve kenarlarına dilediğimiz iç harcını, ben patatesli ve çikolatalı kullandım, koyduktan sonra rulo şeklinde sarıyoruz.
Hazırladığımız poğaçaları yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine diziyoruz. Tepsi mayası için üzerini temiz bir bezle örtüp oda sıcaklığında 20 dakika daha mayalandırıyoruz. Poğaça tarifinde tepsi mayası çok önemlidir. Bu aşamayı kesinlikle atlamayın. Mayalanan poğaçaların üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüyor ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzerleri güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. İlk sıcağı çıkan poğaçaların pamuk gibi yumuşacık, içi kat kat olduğunu görünce siz de çok sevineceksiniz. Ancak bu lezzeti sofranıza taşırken, beslenme uzmanınız olarak birkaç önemli hatırlatma yapmak isterim. Yüksek karbonhidrat, yağ ve tuz içeriği nedeniyle özellikle diyabet hastaları, kalp rahatsızlığı olanlar veya kilo kontrolü hedefleyenler porsiyon kontrolüne dikkat etmeli. Gluten ve süt ürünleri alerjisi olan izleyicilerimiz ise alternatif malzemelerle tarifimizi kişiselleştirebilir ya da kendi beslenme uzmanlarına danışabilirler. Bu eşsiz lezzeti denerseniz, deneyimlerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı, daha fazla sağlıklı ve lezzetli tarif için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi o fırınları ısıtma zamanı. Bir sonraki lezzet durağında görüşmek üzere, afiyetle kalın. Bölü bölü eksi yayın editörü formatı yeniden düzenlendi. Eksi eksi bölü bölü.